Herkese selam olsun. Bursa'dan sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Bir canlı yayın yapayım dedim sevgili dostlar. Yarışlarımıza, İstanbul programımıza bir canlı yayına bağlanıp sizlerle canlı yayında programımızı değerlendirip sizlerle buluşturmak istedim. İstanbul'da sekiz koşulu bir programımız var sevgili dostlar. Altılı ganyanımız üçüncü koşudan itibaren start alacak. Ben yedi plase birinci dörtlü ganyan oynayacak arkadaşlar için bir şeyler söylemeye çalışacağım. Evet, bugün e, Ankara koşularımız vardı. Altılı ganyanımızın e, birinci altılı ganyanımızı bulduk. E, hatta üç misli oldu. E, ikinci koşuda yedi nolu safkanımızı zaten banko tercih yapabilirsin. Rakipleri altı üç beş dedik. Ekürler ve üç nolu safkanımız da yarıştan çıkınca üç misli oldu. yirmi beş T L'ye, yani üç yüz on sekiz T L aldık. E, ve de e, yedi ile tek atıp Erkmen zaten tekti. beşinci koşuda bir onun dışına, ekürlerin dışına çıkmaz demiştik. E, ve de çıkmadı. altı T L'lik bir şablon önerdik. yediyi tek atıp da giren arkadaşlar. E, onlar da yüz altı T L gibi bir güzel bir ikramiye aldı altı T L'ye. E, bakalım ikinci altılı ganyanımız devam ediyor. Hatta e, sizlere de demiştim sevgili dostlar. Yani burada üç tane safkan, dört safkanımız koşuyor. Yani Ateş Alan, Özaydın, Sarıyer'le Tunç'ta girip de e, üçünü yazıp bir tane atı dışarıda bırakmak olmaz. Geri Tunç Dağı da gelebilir dedik. Ve de Tunç Dağı da e, koşuyu kazandı. Yani hepsi yaptık. E, yedinci koşu. Bakalım e, ikinci altılı ganyanımız da devam ediyor. İnşallah onunla da güzel bir ikramiye buluruz sevgili dostlar. Evet, programımıza geçelim. İstanbul koşularımıza geçelim. Bültenimizi açtık. Bültenimiz önümüzde. Evet, birinci koşuyla itibaren e, birinci dörtlü ganyan oynayacak arkadaşlar için değerlendirmem şöyle olacak. Evet, Savaşçı Tay, e, o da Adem Aslan'la iki sefer start aldı. Birini kazanma başarısı gösterdi İstanbul'da bin dört yüzü. Çok başarılı bir koşu sergileyerek e, Adem Aslan'la kazanan bir nolu Savaşçı Tay çok önde çıkıyor bende. İlk tercihim. İkinci atım e, burada. O aleykümselam dostum. Aleykümselam. Kocaeli'de bombaları ver bakayım hadi. Kocaeli'de var mı bombalar? Ver de bir şablon yapalım, bir kurgu yapalım. Evet, ne demiştik? Yani üç nolu Yeni Köylüm ee, ilk defa çime çıkacak sevgili dostlar. İstanbul'a gidiyor. İki kum yarışı vardı. Bursa'da kazandı. Kocaeli'de bir dokuzunculuk da ayrıldı. Ben Vedat Abiş'le e, hatta Güntay orijini sevgili dostlar, Yeni Köylüm. Güntay'ı bilen bilir. Harika çim yarışları olan bir safkanımız. Ben üçü de birinci dörtlü ganyan için mutlaka değerlendireceğim. Ee, yani burada bir de şurada Muhbir var. Son koşusunu bayıldım İstanbul'da bin iki yüzde. Etkili bir koşu çıkarttı. Ee, birinci dörtlü ganyanda yazmada fayda var diye düşünüyorum. bir, üç ve dokuz benim birinci dörtlü ganyanda yer vereceğim safkanlar olacak.
Evet, ikinci koşumuz bir maiden e, koşu. yedi plasa birinci üçlü ganyanımız burada start alıyor. Evet, yorumlara katılan arkadaşlar, yani e, canlı yayınımıza katılan arkadaşlara selam olsun, hoş geldin. Abi bakıyoruz, eğer düşerse öyle bir durum alırsam yazarım Hamdi abi. Üstadım sensin. Ne demek dostum? Hadi inşallah bekliyorum bombalarına. Bakalım ver de bir güzel bir kurgu yapalım Kocaeli. Gerçi kurgumuz hazır da bakalım. Evet arkadaşlar, ezanımız okunuyor. Bir ara verelim. Çünkü bazı arkadaşlar abi ezan okunuyor, niye yorum yapıyorsun diye. Biraz bekleteceğim arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, videoma da bir beğeni bırakırsanız e, çok mutlu edersiniz beni. Evet, ezanımızı dinleyelim sevgili dostlar. Evet, sizin de arkadaşlar yani İstanbul programı için veya Kocaeli programı için e, değerlendireceğiniz, söyleyeceğiniz bir şeyler varsa e, yani yazabilirsiniz. Belki canlı yayına katılan arkadaşlar buradan alabilir Kocaeli programı için. Kocaeli'de de güzel bir program var. Neyse, ezanımızı dinleyelim. Yayınıma katılan arkadaşlar hoş geldiniz. Yani konuşmuyoruz, duruyoruz, ezanımızı dinliyoruz sevgili dostlar. Bazı arkadaşlar abi diyor dükkandasın, müşteri gelince videoyu durduruyorsun. Bari ezan okunurken de yorum yapma diye e, zelzenişte bulunan arkadaşlar var. O yüzden e, ezanımızın bitmesini bekliyoruz sevgili dostlar.
Murat Şahin hoş geldin arkadaşım. Allah razı olsun. Abi birazdan başlayacağız arkadaşlar yorumlara. Ezanımızın bitmesini bekliyoruz. Hüsnü görmüş arkadaşım hoş geldin. Herkese bol şans. Evet. Herkese bol şans. Yazdığınız safkanlar ganyan olsun inşallah. Amin. Evet arkadaşlar, durmamızın nedeni biliyorsunuz ezan okunuyordu. İbrahim Güzeller, hoş geldin dostum. Herkese bol şanslar dilemişsin. Teşekkür ediyorum.
Evet, ikinci koşuyla yedili plasemiz ve birinci üçlü ganyanımız başlıyor demiştik arkadaşlar. Yani beş safkanımız yer alacak. Yani burada e, Özcan Yıldırım tercihine artık kazanması bence çok normal olacağını düşünüyorum. üç koşu e, gördü. Onu da e, yani hep ikincilikler hanesine yazdı İstanbul'da bin metre sentetikte son koştuğu koştu Ahmet Çelik'le. Halit Kurtulmuş, hoş geldin arkadaşım. Teşekkür ediyorum. E, yani şimdi Özcan Yıldırım'la grubunda çok uygunluğuna, yani kazanma çok çok yakın. yedi plase için banko değerlendireceğim. Bunu da dile getireyim ikinci koşuda. Evet, üçüncü koşu altılı ganyanımız burada. Start'a handikap on yedi dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. on safkanımız var. <clears throat> Burada Javelin sevgili dostlar. Yani ön tarafa sırıtıyor ama bir türlü istediği performansı bir türlü gösteremiyor. E şimdi Vedat Abiş'le ikinci kez buluştu. Javelin son yaptığı koşular gerçekten inanılmazdı. Banko olarak değerlendirdik. Son yaptığı bin dokuz yüzde Vedat Abiş'le altmış kiloyla e, yani geldi ama bir üçüncülük. İstanbul'da bin altı yüzde aynı şekilde. Şimdi hem kilo da düştü. Grup biraz daha uygunlaştı gibi geldi bana. Vedat Abiş'le elli üç kiloya düştü. yedi kilo bir fark var. Yani yarın Javelin e, kazanma bir iki adım önde görünüyor. Benim ilk tercihim olacak on nolu safkanımız sevgili dostlar. Yani e, banko değerlendirecek arkadaşlara niye banko atıyorsun e, kimse diyemez. Yani değerlendirebilir. Yani kazanma yakın görünüyor. E, ama burada ben Altınoluk Miralem. Çünkü yaptığı son iki koşuda e, Ahmet Çelik iki sefer koştu bu safkan. Birinde kazandı. E, söyleyiversin Ahmet Çelik'le sevi iki bin yüz metre sentetikte. Sonra Çin'de Kadir Tokaçoğlu ile iki sefer koştu. iki bin dört yüz şartlı dördü Bursa'da kazandı. iki bin iki yüzü Bursa'da yine bir dördüncü. Şimdi İstanbul'a Ahmet Çelik'le çime çıkacak. Yani e, uygun bir grup aslında. E, Javelin'in kötü koşması durumunda Miralem Ahmet Çelik'le devreye girecek ilk şansı safkan olacak. altıyı da ben göz ardı etmeyeceğim. Tatavla çok iyi koşuyor. Yarın bir sürpriz, bir bomba isim olabilir. Mutlaka ben değerlendireceğim beş nolu Tatavla'yı. üç nolu Singapur. Bir iyi bir kötü ama son koşusunu beğendim. Gayet başarılıydı. Erhan Aktuğ tercihinle. İkinci kez Erhan'la buluşuyor. Singapur'u da es geçmeyeceğim. Ve de burada geri planda kalacak bir tane daha safkan var. dokuz nolu Fırtına Vadisi Adem Aslan'la. Adem Aslan bu safkanı çok çok iyi tanıyor. on sefer koşup ikisini kazandılar. Ee, ben Fırtına Vadisi'nde dokuz nolu safkanı da göz ardı etmeyeceğim. Yani on ufak bütçeli arkadaşlar yönelebilir, alternatif bir banko diye tabir, tabir edebiliriz. Ama altı, beş, üç ve dokuz bunun çok çok ciddi rakibi olacaktır. Benim tercihim bu, bu yönde olacak sevgili dostlar.
Merhaba Murat Şahin. Eyvallah dostum benden de. Evet, dördüncü koşumuz beşli ganyanımız burada start alıyor. Altılı ganyanımızın ikinci ayağı handikap yirmi bir bir Ahmet Kese bir koşusu olacak. bin dokuz yüz metre çim dokuz safkanımız burada yer alacak. Evet, koşuya bakıldığı zaman Q K, e, o da Ayhan Kurşun'la e, beş sefer koştu. Üçünü kazandı. Yaptığı son koşusunda bin dokuz yüz metre çiminde İstanbul'da, pardon Ankara'da, özür diliyorum arkadaşlar. Ankara'da kazanma başarısı göstermişti. Hatta e, yarışta bir iki boyla geç çıktı. Ayhan Kurşun'la kazanmasını bildi. Hatta önerirken de şöyle bir şey söyledim sevgili dostlar. Şu Ayhan Kurşun İngiliz safkanları olduğu zaman sevgili dostlar, bakın grup İngiliz'se Ayhan Kurşun ya ilk defa ya ikinci defa ya üçüncü defa biniyorsa sürpriz de olsa mutlaka kuponlarınıza yazın. Merhaba dostum, hoş geldin. Aleykümselam. Konya'ya selamlar olsun. Osman Alat. Evet abi, e, ne demiştik? E, yani Ayhan Kurşunsuz kesinlikle oynamayın İngiliz safkanlara bindiği zaman. Kum olsun, sentetik olsun, normal kum olsun sevgili dostlar mutlaka yazın. Çok bomba e, safkanlara binerse mutlaka kuponlarımıza yazmayı unutmayın. Q iki'nin de Ayhan Kurşun'la yani bir iki adım önde. Ben burada yedi nolu Burak Şah, Özcan Yıldırım'la ve de Altınoğlu safkanımızda ben ayıramadım. dört, yedi, altı benim buradaki tercih edeceğim safkanlar olacak. Evet, beşinci koşumuz şartlı üç dişilere mahsus bir koşu. dört yaş Araplarının iki bin yüz metre çimde mücadele verecek on iki safkanımız yer alacak. İkinci dörtlü ganyanımız da burada başlıyor. Evet, Egetay e, yaptığı son iki performansı gerçekten çok başarısızdı. Sentetikli derecesi arkasından bin beş yüzde yine kötü bir dereceyle ayrıldı. Şimdi Vedat Abiş'le ilk defa buluştu. Sevdiği çim piste kavuşuyor tekrar sevgili dostlar. Egetay ben e, yani hiç sorgu sualsiz benim ilk tercihim olacak on iki nolu safkanımız. İkinci atım dört nolu Prenses Lina. Mustafa Çiçek'le, o da sekiz kere start alıp üçünü kazandı. Ee, bazı zaman kötü olsa da koşuları mutlaka mutlaka değerlendireceğim. dört nolu safkanımızı. Sonra Meltem Kızım Mürsel Kayış'la start alacak o, e, o da Bursa'da yaptığı son koşusunu grup üçte bir mücadelesi vardı. Pistten bir dokuzunculukla ayrıldı. on koşunun arasında dokuzunculukla ayrıldı ama Gökhan Gökçe ile ihmal edilmeyecek bir safkanımız. Mutlaka değerlendireceğiz. üç nolu safkanımızda sevgili dostlar. Sonradan iki nolu Damla yaptığı son koşusunda önerdiğimiz bir safkan kazanmasını bildi. Ve de bir nolu Prenses Toşur yaptı. E, onu da önermiştik ama sevgili dostlar maalesef e, Mesafenin kısa oluşu Ali Can İnci ile pek başarı gösterememişti. Derecesiz kalmıştı. Şimdi mesafenin uzaması Prenses Toşur'a da yarayacaktır. Biri de es geçmeyeceğim. on iki çok çok önde. dört, üç, iki, bir benim buradaki sıralamam olacak. Evet, altıncı koşu altılı ganyanımızın dördüncü ayağı olacak. E, grup üç Kocatepe koşusu üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. dört safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, Gazi koşusundan gelen safkanlarımız var burada. Toros Kartalı e, yaptı. Çok başarılı koşular arka arkaya kazandı. Bu grupla ilk defa start alacak sevgili dostlar. Evet, Gazi sekizincisi olan e, burada bir nolu safkanımız, o da e, Akın Sözen'le start almıştı. Gazi'de biliyorsunuz yirmi iki nolu safkanımız Özcan Yıldırım'la grubun ikinci dişi atıydı. Hatta iki tane dişi e, atımız da biri birinci, biri ikinci geldi. Gazi koşusunda kimseyi de yanıltmadık. Banko adayımız da gelmişti o zaman. Evet, Gazi sekizincisi olan e, bir nolu safkanımız Gökhan Kocakaya'yla burada ben çok çok önde tutuyorum. İlk tercihim. İkinci atım üç nolu safkanımız Vedat Abiş'te, o da grup üçte bir mücadelesi vardı. Orhan Doğa Özsoy koşusunun e, üçüncüsü olarak pistten ayrıldı. Halis Karataş'ta Subatti ile de beraber koştu. İki nolu safkanımız da şimdi Ahmet Çelik de tercih edilmiş. O da e, yaptığı son koşusunu e, maalesef bin iki yüzde mesafenin kısa oluşu birazcık etkilendiğini düşünüyorum. Şimdi e, uzaması mesafenin ona da yarayacaktır. iki ile göz ardı etmeyeceğim. Ve de Toros Kartalı'nda da dikkat diyeceğim. Yani dört safkan var. Bugün de olduğu gibi üç safkanı özür, bir safkanı dışarıda bırakırız, o geliyor diye söylemiştik. Sağ ol dostum. Görüşürüz. Kendine çok iyi. Hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah yolunu açık etsin dostum. Kendine iyi bak. Dikkat et bu arada. Hayırlı yolculuklar. Evet, dört nolu Toros Kalkanı. Yani burada dört safkan var. Ayırmayalım diyelim. Yani bir nolu safkanımız kazanmaya yakın. Yani bir üç yeterli gibi ama iki ve dördü de ben es geçmeyeceğim sevgili dostlar. Bu dört safkanı da kuponda yer vereceğim. Evet, yedinci koşu handikap on altı altılı ganyanımızın beşinci ayağı olacak. üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre çimde mücadele verecek dokuz safkanımız burada kayıtlı. Evet, gruba bakıldığı zaman iki safkan burada gerçekten çok çok sırıtıyor. Onlar kimler? Bir nolu e, Rabi, Rabitelli Nizamettin Demir'le start alacak ilk defa yaptığı son koşusunu bin dokuz yüzde İstanbul'da kazanma başarısı göstermişti Adem Aslan'la. Ve de bunun e, ciddi bir rakibi var. O da Özcan Yıldırım tercihini iki nolu safkanımız olacaktır. Yani bir iki ayrımsız yazılması gereken bir koşu olduğunu düşünüyorum. Ben bir iki yeterli olacağını düşünüyorum.
Evet, sekizinci koşu e, satış iki. dört büyük Arapların bin altı yüz metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. on beş safkanımız var. yedi ile on beş nolu safkanlar ekür olarak start alıyor. Evet, satış koşularından gerçekten çok çekiniyorum. Sürprize çok çok açık bir koşu. Genelde yüzde yetmiş, yüzde seksen sürpriz geliyor ama yani favorin de kazandı. İkinci atın da kazandı. E, oluyor sevgili dostlar. Ben burada banko adayım olacak. O da kim? Babadağ'ın oğlu. Çok uygunlaşan bir grup. Gerçekten yani e, burada Vedat Abiş'te geçilmesi zor olduğunu düşünüyorum. üç nolu Babadağ'ın oğlunu ben sizlere banko olarak önereceğim. Veya e, başka yerde de banko değerlendirebilirsiniz. Rakiphanesinde iki tane safkan var. Onlar kimler? yedi nolu Balık Gözlüm ve de dokuz nolu Kale Barajı'na çok dikkat. Ben ikili için değerlendireceğim. üç nolu Babadağ'ın oğlu Vedat'la benim sığınma limanım ve de banko adayım olacak sevgili dostlar. Evet, yayınıma katılan arkadaşlar hepsine çok çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Tabii ki videomu atacağım. Yayından sonra da dinleyecek arkadaşlar için şablonumuz hazır. Evet, İstanbul programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlar da sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Şansınız daima yanınızda olsun sevgili dostlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Fazla da uzatmaya da gerek olduğunu düşünmüyorum. Yayınıma katılan arkadaşlar şimdiden hepsine çok çok teşekkürler. Allah razı olsun sevgili dostlar. Hüsnü görmüş. Benden de okey işareti sevgili dostum. Teşekkürler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Ee, daha sonra yayınıma katılan arkadaşlar oluyor da e, yayınımı burada e, sonlandıracağım arkadaşlar. Evet, verdiğimiz kurgumuz buydu. Herkese bol şanslar. Allah'a ısmarladık.